Terliklerim de burada güzel. Tüh ya. Keşke Afra ile Leyla'yı da çağırsaydım. Onlar burada ödev yapardı. Biz maç izlerdik. Gerçi Tolga maçı izlemeye devam ederdi. Ben Afra'yı izlerdim. Aman. Abi çok iyi ya. Vallahi. İnsanın kendi evi değil ya. Keşke ben acaba ne zaman çıkacağım? Sistersız bir hayat. O, gerçi ben onu özlerim. O da gelsin istiyorum. Şöyle bir.
Burası abi. Işık yanıyor. Evdeler demek.
Demek burada oturuyorlar. O meşhur yeni hayat bu sefil yerde kuruldu yani, öyle mi?
Buralarda arkadaşları var abi. Okuldan beraber döndüler. Şu tarafta da yine birileri var. Aynı okuldan.
Sağ ol Mehmet, sağ ol. İyi iş becerdin burayı bularak.
Bekleyeyim mi abi ben seni?
Yok, bekleme. Benim işim ne kadar sürer bilmiyorum.
Üf, neyse. Ya oğlum nerede kaldın sen? Maçı kaçıracağız ya bak. Patlama ya. Geldik ulan geldik. Bunu ben yapmışım gibi olur şimdi. Tamam geldim. Aman. Ya sen ananın karnında 9 ay nasıl durdun? Tamam ya. Tarhan amca?
Sen ne arıyorsun lan burada? Ha? Sen de burada yaşıyorsun.
Yok ben burada yaşamıyorum. Ya, ben başka bir tarafta yaşıyorum aslında ama yaşasaydım burayı...
Lan kes zevzekliği! Nerede bu şerefsizler?
Tarhan amca ben şu an yalnızım gördüğün gibi. Tam da ben biliyor musun çıkıyordum. İstersen gel beraber çıkalım. Başka zaman geliriz zaten ha.
Yapma ya. Başka zaman geliriz öyle mi? Lan bana bak. Ben buraya misafirliğe geldim falan mı sanıyorsun sen? Ha? Nerede bunlar söyle! Lan neredeler söyle!
Tolga işte. Leyla da bir arkadaşında ödev yapıyor.
Ara Tolga'yı. Ara çabuk gelsin buraya. Çabuk!
Acaba diyorum böyle gündüz gözüyle mi hasret giderseniz?
Lan benim sinirimi zıplatma bak ha! Ara çabuk! Ara!
Ha öyle diyorsun. Arayayım o zaman ben.
Aç, aç, aç.
Arıyor bizim 7 aylık yine. Oğlum geldim ya, yoldayım zaten, çıktım geliyorum işte. Maç başladı falan deme ha.
Yok, öyle demeyeceğim. Baban geldi de. Ben kendisiyle çok ilgilenmek istedim ama fırsat bırakmadı sağ olsun. Seni çok özlemiş, burnunda tutuyormuşsun. Ay, gelmesen mi? Gelsen...
<clears throat>
Gelmeni bekliyor şu an.
Nasıl yani Leyla? Leyla peki, Leyla orada mı?
Leyla? Yok, o Afra'yla ödev yapıyor. Yok burada.
Tam kapat, geliyorum ben. Söyle abuk sabuk bir şey yapmasın, söyle.
Geliyor mu?
Ha geliyor. Geliyor.
Demek benden kaçıp buraya yerleştiler öyle mi? Bu sefil hayatı bana tercih ettiler yani. O kadar feci miydi ya benimle yaşamak? Şerefsizler. Göstereceğim ben onlara günlerini. Sen niye ayaktasın? Gideceksin mi yoksa? O it buraya gelene kadar sen de buradasın delikanlı. Anladın mı? Eğer gelmezse var ya, senin o kemiklerini tek tek kırarım.
Ya kemik memik bunlar çok şiddet.
Lan sus! Otur oraya, kapa çeneni. Sesin çıkmasın. Bak bak bak. Bir dünyada eşya almışlar ha.
Tarhan amca.
Bir sürü ziyan, yazık lan! Yazık lan yazık!
Ya Tarhan amca yeter.
Kes lan! Otur otur diye de bak gebertirim seni ha! Ses çıkarma.
Ya çok zor.
Lan sus! Allah'ın belaları sizi. Bensiz hayat ha? Bensiz hayat.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.